Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, ben Orhan, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size bir şey alacağım ama ondan önce bir duyuru yapacağım yine. Neden video yüklemiyorum? Video yüklemiyorum. Yükleyemiyorum daha doğrusu. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi okul başladı ve şu an bir sınav haftasındayız. Ben bu sınav haftasındayken çekiyorum. Ama 29-30 Ekim falan bayağı bir 5-6 gün tatil olduğu için şu an Cuma 30 Ekim. Bayağı bir tatil olduğu için çekmeye vaktim oldu. Onun için çekiyorum. Normalde hiç çekemiyorum yani. Bu videomda size bir stüdyo gibi bir şey yapımını göstereceğim. Burada flashlı bir şekilde fotoğraf çektiğiniz zaman sanki böyle sonsuz uzanıyor gibi bir efekt veriyor. İlk olarak size göstereceğim onu. Ondan sonra da fotoğrafları göreceksiniz. Evet arkadaşlar, işte stüdyom bu. Bir dakika. Şu an bu masamda bayağı zor çekmek. Şöyle bir karton kutu gördüğünüz gibi. Karton kutuyu böyle yan olarak nasıl diyeyim? Ya normalde işte şöyle düz durduğunda şey oluyor bu. Ben böyle yaptım. Bir dakika. Biraz geri gideyim. Heh. Arkadaşlar içine şu kısmını ve şu kısmını normal dümdüz bir şekilde kağıtla kapladım. Yapılışını göstermeyeceğim çünkü çoktan yaptım. Kağıtla kapladım. Altını kapladım. Üstünü de kapladım. Sadece şurayı şöyle bastırarak, yani şurada şöyle bir çizgi olduğunu yapmadım. Bakın gördüğünüz gibi havada duruyor şu an bu. Birazcık havada. Yani şöyle eğimli bir şekilde yaptım ki olabilsin diye. Olabilsin diye. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar dönüyorum. Arkadaşlar bu video buraya kadardı. Eğer bu video <laughs> Evet arkadaşlar, bu video buraya kadar. Eğer bu videoyu <laughs> beğendiyseniz bu butona basmayı, beğenmediyseniz bu butona basmayı unutmayın. Aşağıda sosyal medya hesaplarımız var. Onları takip etmeyi unutmayın. Tam şurada çıkan linke tıklayarak benim başka videoma gidebilirsiniz. Ve yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.